Dünya genelinde ve Türkiye'de her yıl tonlarca kaçak ve sahte tarım ilacı ele geçiriliyor. Diğer bir ifadeyle tarım zehiri. İçeriği bilinmeyen bu kimyasallar tarım ürünlerini ve dolaylı olarak bizlerin sağlığını, doğadaki diğer canlıların sağlığını tehdit ediyor. Peki çiftçiler bu tehlikeye karşı, bu zehire karşı nasıl önlem almalı, alabilir? İyi tarımın ön koşulu nedir? Detayları haberimizde.
Sahte ve kaçak pestisit ve benzeri tonlarca kimyasal madde tüm dünyada tarımın başlıca düşmanlarından.
Bunları kullanırsak verim kayıpları oluşur. Bunları kullanarak sağlığımız ciddi şekilde tehdit edilmiş olur. Çünkü içerinde ne olduğu belli olmayan bir ürün e, kullanmış oluyoruz. Havaya, suya, toprağa karışıyor, insanla teması oluyor.
Uzmanlara göre doğru tarım ilacının uygun zaman ve miktarda kullanımı iyi tarımın ön koşulu. Tarımda ilaçlama birim alanda verimi yüzde yetmiş seksen oranında artırıyor.
Uzun soluklu Ar-Ge faaliyetleri sonrasında alınan ruhsatlarla üretilen gerçek tarım ilaçlarının yerine bunların sahtesinin veya kaçağının kullanımı insan sağlığı başta olmak üzere hava, su ve dünyamızı olumsuz etkiliyor.
Avrupa Polis Teşkilatı otuzdan fazla ülkede iki bin yirmi ikinin Ocak-Nisan döneminde bin yüz elli ton yasa dışı pestisit ele geçirdi. Tablo Türkiye'de de benzer. Tarım ve Orman Bakanlığı ile güvenlik güçleri birçok ilde sahtecilerin peşini bırakmıyor.
Çiftçilerimize önerimiz şudur. Diyoruz ki bu ürünleri, bitki koruma ürünlerini yetkilendirilmiş kuruluşlardan satın alsınlar. Ayrıca bu ürünleri internetten, traktör tepelerinden satın almasınlar. Satın aldıkları ürünlerden şüphelendikleri ürünleri Tarım Bakanlığı'nın il ilçe teşkilatlarına bildirsinler.